Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebekleri konuşturacağız. Şimdi kalkayım da bebeğim, çocuğumu uyandırayım, okula gitsin. Chelsea kızım hadi uyan.
Anne, kalkmak istemiyorum ama.
Uyan bak, akşam kınaya gelmezsin.
Tamam kalktım.
Daha saçını yapacağız. Ben şimdi gidiyorum kardeşine bakıyorum.
Anneciğim, ben yatağımı toplasam sonra okula gideceğiz ya. Saçımı hangi şekil yapacaksın?
Ben Ayşe'yi çağırdım. Ayşe gelecek, senin saçını yapacak, tamam mı? Birazdan gelecek. Ben uyuyorum.
Tamam.
Merhaba Chelsea. Senin saçını yapmamaya geldim. Okula gideceksin galiba.
Hoş geldin.
Hemen saçını açalım. Tarak falan getirir misin bana? Tabii ki de.
Tabii ki.
Hemen buraya gidelim, açalım. Benim tarağım sarı. Ay, dur. Alamadım. Gözüküyor, yere atayım. Tarayalım. Saçın çok güzel, kıvırcık. Bugün hangi model istersin? Normal at kuyruğu istiyorum ve iki tane toka takacağım. Yukarıdan mı bağlayayım, aşağıdan mı? İstediğin şekilde bağlayabilirsin.
Anneciğim. Aa, pardon, sana anne dedim.
Bir şey olmaz. Tokalarını getirir misin?
Tamam.
Aferin, çok güzel tokalarım varmış.
Teşekkür ederim.
Şunu şöyle yapalım. Hatta dur. Bir tane buraya, bir tane buraya yapayım mı?
Evet olur. Nasıl yapmak istiyorsanız öyle yapın.
İkili toka gibi takım getirmişsin.
Siz mi beni okula götüreceksiniz?
Evet.
Ben çantamı alıp geliyorum.
Git al gel.
Çantalarımı alayım. Annem bana beslenmek yemek de hazırlamıştı.
Hepsini ben taşırım. Sen önümden yürü.
Tamam, kapat.
Ne oldu bebeğim? Sen yine mi şey yaptın, uyandın? Biberonunu mu versem acaba? Verelim. Aferin, uyudu. Çok güzel. Şimdi seni koyalım ve uyuyayım. Başlat. Başla.
Ben okuldan geldim.
Geldin mi kızım? Hadi hazırlan da gidelim kınaya.
Anne çok sabırsızlandım. Hadi.
Hadi eşyalarının her şeyini çıkar da.
Tamam anneciğim.
Zaten içinde giymiştin sen, dün akşam hiç çıkarmamıştın.
Beslenme yemeğimi birazcık yedim. Acıkmamıştım.
Şimdi ben ne giysem ne giysem.
Şöyle.
Şunu giyebilirim. Tam kınalık. Değil mi?
Anne ben ne giyeceğim?
Evet. Senin içinde var zaten. Ben seninkini giydirmiştim ama sen fark etmedin.
Tamam anne, ben çantamı şöyle bırakayım. Gelsin. Suyumu bitirdim. Şöyle. Anne ben boşalttım. Şimdi eşyalarımı nereye bırakacağım?
Odana bırakacaksın. 3, 2,
Toplayayım. Ah. Çekmecemi mi katacağım anne?
Evet. İkinci çekmeceye katacaksın.
Dur açıyorum ya anne. Şuraya mı anneciğim?
Evet. Ben hazırım kızım. Hazırsan git. Şimdi ben saçımı yapacağım kızım.
Anne ben de bunu çekmeceme katayım.
Hayır dur, onu buraya koy. Ben onu yıkayacağım. Şey asacağım.
Dur.
Hemen saçımı yapayım. Şuradan mısır örüğü öreceğim.
Makineye mi atayım?
Ben atacağım. Sen atmana gerek yok.
Tamam anneciğim.
Ağlıyorum ha.
Şimdi makineye fırlattım. Anne ben hazırım.
Daha kardeşini hazırlayacağız. Bir dakika, kardeşin sessiz ol. Kardeşin uyanmasın.
Anneciğim ben kendime oturabilir miyim? Çok yoruldum. Çok yoruldum anne. Lütfen birazcık. Lütfen anneciğim, lütfen.
Saçımı açık bıraksam daha iyi olur.
Lütfen. Anne birazcık uzanayım.
Ne? Tamam. Şimdi bu da toka.
Yatağımda böyle telefon izleyeceğim. Anne telefonun nerede?
Telefonum kayboldu yani parkta.
Evet.
Unuttun hemen değil mi? Yeni telefon alana kadar. Hemen bunları şey atayım.
Tamam. Ne oldu bebeğim, geldim. Hemen seni de giydirip gidelim.
Baba. Baba.
Aa, baba dedi. Anne.
Anne.
Aa, abla.
Abla.
Ay, konuşmayı öğrendi. Şimdi seni giydirelim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam demeyi de öğrendi kızım. Hemen çıkartalım pusetini. Burada pusetini. Moru giydirelim sana. Sana mor çok yakışır. Neden ağladın sen? Neden? Tamam, mama vereceğim. Bunu giydirsem söz veriyorum, bunu giydireyim, sana mama vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bunu da kirli sepete atalım. Geldiğimizde. Tamam, al al. Şimdi çantamı da alayım. Taşıyıp gidelim. Videoyu beğendiğinize göre kanala abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşçakalın.